Spor ama bu hafta Bulancak bin dokuz yüz yirmi altı Spor Bulancak'ta geçen hafta deplasmanda üç puanla döndü.
Evet.
Maçın çalışmaları hakkında değerlendiriyoruz.
Valla önce Suluova maçından başlayayım.
Evet.
Kazanmak için gitmiştik ama saha şartları bahane kabul etmemekle birlikte maç oynanacak bir saha değildi. Federasyon nasıl izin veriyor, nasıl oynatıyor? Bütün takımlar oynuyor ama yazık yani, Türk futbolu adına da yazık. O şartlarda mücadele ettik. Kazanabilirdik. Kaçırdığımız çok net pozisyonlar var. Son dakikada bizim kalecimizin çıkarttığı pozisyon var ama sonuçta kazanmamız gereken bir maçtı. Hem güç olarak hem mücadele olarak zaman zaman hak ettiğimizi düşünüyoruz. Olmadı. İki puan kaybettik. Maalesef iki puan kaybettik. Ondan sonra kredimizi tükettik. Puan kaybına tahammülümüz yok. Bu haftayla birlikte inşallah bir seri yakalayıp tekrar en üstte liderliğe çıkmak istiyoruz.
Peki hocam, rakip geçen hafta Sivas'ta son dakika golüne üç puanla moralli geliyor. Onun için bir özel önlem alıyor mu rakip için?
Valla biz yine oyunumuzu oynayacağız. Kazanma arzusunu, mücadelemizi, birlikteliğimizi, beraberliğimizi sahaya yansıtacağız. Futbol bu ama şansa da yer bırakmak istemiyoruz artık söylediğim gibi. İnşallah Allah'ın izniyle kazanacağız.
Yani Tokat Belediye Plevnespor'un puan kaybına tahammülü yok diyorsunuz.
Kesinlikle tabii ki. Tabii ki.
Hocam e, bir soru da ben sormak istiyorum. Belediye Plevnespor Atakum maçında sekseninci dakikadan sonra golleri bulmaya başladı. dört bir bir galibiyetle bitirdi ve Suluova deplasmanında da beraberlik kalan bir pozisyon oldu. Belediye Plevnespor ile Niksar Belediye Plevnespor arasında dört puan bir fark var. Liderler arasında. Belediye Plevnespor yolundan sapma olacak mı? Hedefi devam mı sizce? Neler söylersiniz?
Sapma olması mümkün değil. Bir de şunu Suluova Atakum maçına geri dönersek sekseninci dakikada diyorsunuz da bu futbol doksan dakika biliyorsunuz.
Evet.
doksan beşinci dakikayla doksan sekizinci dakikayla veya seksenden sonra atılan goller sayılmıyor mu abi? Sayılıyor. Önemli olan üç puan. üç puanla galip gelebilmek. Biz o bu dakikalardan sonra kazanıyorsak demek ki takım olarak hem fizik kondisyon olarak iyiyiz hem de mücadeleyi sonuna kadar bırakmıyoruz demektir. Biz de onun için hep sabır bekliyoruz, sabır bekliyoruz. Maçın son bitiş düdüğüne kadar biz kazanacağımızı biliyoruz, inanıyoruz. Oyuncularımız da kazanıyor. Kaç maçtır da bunu gösteriyor. Hedeften sapma diye bir şey olamaz. Biz Niksar yendiğimiz bir takım. İnşallah ikinci devrede de yine bizim sahamıza gelecek. Bizim üstümüzdeki iki takımı da biz kendi sahamızda ağırlayacağız.
Onun için biz halen şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesiyiz. Ama şunu söylemek istiyorum ki camianın bir olması lazım, birlik olması lazım, beraber olması lazım. İlk geldiğim gün, ilk röportajımda da dedim. Yıllar önce de geldiğimde de söyledim. Hiç kimse tek başına bir şey yapamaz. Bu olursa bütün sivil toplum kuruluşları, zaten belediye başkanımız Eyüp Bey'in önderliğinde, zaten belediye destekli taraftarlarımızı, taraftarlarımız, siz basınımız, değerli basınımız başta olmak üzere hepimizin aynı şeyi istemesi lazım. Bu arada birkaç kişi bir şey istemezse olmaz. Olmaz. Hepimizin gönlünün bir atması lazım. Kalplerimizin bir atması lazım. Biz bir şehir takımıyız. Koskoca şehri temsil ediyoruz. Büyük bir camiayı temsil ediyoruz. Daha önce ikinci ligler görmüş, kupalarda üç büyüklerle oynamış bir takımdan bahsediyoruz. Onun için ayrı gayrı olmaması lazım. Hep beraber, birlik beraberlik içinde de bu şampiyonluğun, tekrar söylüyorum, net olarak söylüyorum, en büyük adayı biziz. Ama arkasına sığınmamakla birlikte kaybettiğimiz oyuncular oldu, yerleri dolmadı, transfer dönemi bitmişti, oldu. Biz ama yine yolumuza devam ediyoruz, göreceksiniz de. İnşallah hep beraber iyi gideceğiz diye düşünüyorum.
Hocam şu anda e, sakatlık var mı cezalı? E, şu anda takım tam kadro olarak mı çıkacak?
Yok, Utku sakat. Utku sakat, bu hafta ondan faydalanamayacağız. Tedavileri sürüyor. Hocalarımız tedavisini yapıyorlar.
Hocam bir sorum daha olacak.
Onun dışında da eksiğimiz yok şu anda.
Hocam şimdi bir saat öncesinde futbolcudan, kaleci futbolcudan Muhammed Emin'den e, Belediye Plevne'den ayrıldım diye bir paylaşım yaptı Instagram hesabında.
Muhammed Enes.
Enes, pardon hocam.
Enes.
E, bunu neydi hocam ayrılık sebebini siz biliyor musunuz? Görüşmelerde özel izinde olduğunu biliyoruz ama e, bu sizin için sürpriz mi oldu yoksa kafasında var mıydı böyle bir Yani izinli olarak şu anda bulunduğu memleket.
Özel izin derken anlayamadım. Hayır, izinli olarak değil, gitmek istedi, gitti, bizden ayrıldı. Burada oynayamayacağını hissetti zannediyorum. Psikolojik de sorunları vardı. Biraz sıkıntılar da yaratmaya başladı.
Evet.
Biz kalması için çok uğraştık. Bütün oyuncular bizim için değerli. Biz kalması için uğraştık ama kendisi kalmamak için uğraştı ve kendi tercihine gitti.
Peki hocam şunu sorabilir miyim? on altı yıl önce geldiğinizdeki birlik, beraberlik, kenetlenmeyi bugün göremiyor musunuz Tokat'ta?
Siz görüyor musunuz?
Ben göremiyorum hocam.
İşte siz göremiyorsanız sizin göremediğinizi ben de ben de göremem yani.
Ben göremiyorum.
Ben de göremem. Ama olması lazım. Tokat, Tokat'a, Tokat camiasına yakışmıyor. O birlik beraberliğin olması lazım. İnsanların yüzüne konuşmak lazım. Dürüst olmak lazım. Her şey hallolacaksa arkadan değil, yüz yüze konuşarak olması lazım. İnsanoğlu hepimiz hata yapabiliriz, hepimiz yanlış yapabiliriz. Her şeyin bir noktası vardır, bir çıkar noktası vardır. Ama bu iyi niyette birlik beraberlik içerisinde olursa daha çok üstesinden geliriz diye söylüyorum.
Peki hocam,
Çünkü hakikaten Tokat orada nasip oldu, ben yaşadım.
Nasip hakikaten büyük bir camia. Ve böyle bir teklif geldiği zaman, böyle bir proje olduğu zaman koşarak severek geldim yani. Koşarak severek geldim. Onun için yine ben bu camianın ayağa kalkacağına inanıyorum. Zaten ayakta sendeleme olabilir. Ama düşmedik. Yolumuza devam edeceğiz ama hep beraber edeceğiz inşallah.
Peki hocam bunda yöneticilerin hatası yok mu? Siz Tokat'ı biliyorsunuz ama işte sizi mesela basınla tanıştırmak için her bir basını ziyaret ederlerdi. Bir çay kahve içmeye sizi niye götürmediler?
Yok, o basınla ilgili yöneticinin hatası diye falan bir şey yok. Abi bu karşılıklı bir şey. Siz geldiğiniz zaman biz sizi uzun burunda ağırladık. Konuştuk, ettik. Bizim zaten sizlerle de eski dostluklarımız var yani. Bunlar için de bir şeyler beklememek lazım. Bir teklif beklememek lazım. Bir şey beklememek lazım. Hepimiz zaten aynı saha içerisinde. Bak şimdi de beraberiz yani. Şimdi de beraberiz. Antrenmanı izleyeceksiniz, göreceksiniz, çekeceksiniz. Yine, yine söylüyorum. Bu takım inşallah lig çıktığı zaman bütün Tokat lig çıkacak. Seyirci potansiyeli artacak. Esnafımız kazanacak. Basınımız, basınımız bir kademe atlayacak. İnşallah ikinci lige çıktığı zaman tekrar tekrar potansiyel artacak.
İnşallah hocam.
Seyirci sayısı artacak. Gelen taraftar, rakip taraftarların sayısı artacak. Yine esnafımız kazanacak.
Ekonomi olarak sıcak para girecek.
Tokat kazanacak. Tabii ki, tabii ki onun için, onun için hep beraber olmamız lazım diye düşünüyorum. Hep beraber de olmamak için de bir sebep yok.
İnşallah hocam haftaya sizi gazetemize bekliyoruz. Bir
İnşallah.
Hocam.
çayımızı içmeye. Biz size müsait olduğumuz zaman bildirelim.
İnşallah. İnşallah.
Peki hocam.
Tamam inşallah.
Hocam peki nereden başlamak lazım hocam? Tekrar bu dediğiniz, özlediğiniz sizin o yıllardaki Tokat spor birlik beraberliğine nereden başlamak lazım? Sizin gördüğünüz hatalar nelerdir? Bizler de bir basın olarak kamuoyumuza bunu iletelim. Sizler bizlerden yani Tokat'tan neler bekliyorsunuz?
Abi şimdi nereden başlanacağı bu beni aşar.
Evet.
Ben onlar için söylemiyorum. Onu siz hep beraber, çünkü camianın içinde herkese siz zaten iç içesiniz.
Evet.
Nereden başlayacağınızı sizler de çok iyi bilirsiniz. Büyüklerimiz de bilir. Onun için biz bu konunun dışında biz saha içiyle ilgilenir, ilgilenirken beraber de hep beraber yükselelim istiyoruz. Onun için nereden başlanacağını onu şu anda bir şey diyemem yani.
Hocam teşekkür ederim ben. Sağ olun.
Ben teşekkür
Teşekkür ederiz hocam.
Sağ
Hocam başarılar
ederim.
olun, başarılar.
hocam.
Sağ olun.
Kolay.